Kampanya izledim televizyonda. 1 liraya yatak var dedi. Yataş öğrenciler için, öğrenci yatağı, öğrenci kampanyası. Ben gittim mağazaya. Mağazadaki kızlar dedi ki abla ben dedim daha genişi yok mu? Belki torunlarımla falan gelirler, yatarım beraber. Ama dedim benim belim rahatsız kızım. Bana tam full ortopedik yatak lazım. Sert olacak dedim oturduğum zaman. Tamam abla dedi. Üst kata çıktık. Bir yatak gösterdim. Tamam, elimi böyle şey yaptım. Güzel yatak. Tam omurgama göre. Doktorun tavsiye ettiği gibiydi. Onu ben beğendim. Kız orada not mu aldı? Aşağı indi, orada çalışanlara söyledi. Orada Sadık diye birisi var. Her neyse. Ya beni ciddiye almadılar bu şeyi, ya etiketi. Bak bu etiketi yanlış yatağa. Ucuz bir yatağa yapıştırıp getirmişler. Getirdiler bana. Ben servis geliyor, abla bu diyor şeyini şeklini alacak. Bu model böyle. Ya bu model böyle değil kardeşim bak. Şuraya bak oğlum bak. Çuval gibi olur mu yatak? Ya ben 20 sene yataş mekan kullandım. En son eskime de meskime de bilmedi. Torunlarım üstüne zıplıyordu ya. En son öğrencilere sattım onu. 20 sene kullandım ben. Ben yataşın şeyini bilmiyor muyum? Ben bu yatağı bir zahmet bunu alsınlar. Benim istediğim yatağımı getirsinler. Benim istediğim, benim şeyime göre. Ben bunu istemiyorum ya.
Nerede yatağı aldığınız şey nerede?
Memnun değilim. Yataş home var hastane caddesinde.
Düzce'de değil mi?
Düzce. Yataş home.
Geldiler, birkaç defa baktılar.
İki kere servis geldi. Abla dedi yapacak şey yok dedi. Çökme yok dedi. Bir yok çökme olmaz mı çökme yoksa ben sabah kalkamıyorum ya. Baksana bel ağrısı, belim çukurda kalıyor. Olmaz. Çukur olmayacak. Benim rahatsızım. Ben omurgalarım rahatsız oğlum. Ben öyle diye aldım bu yatağı. Memnun değil. İlk defa başıma geldi ya. Sonra o çift şey başlığı ben ne yapayım ya? Başlığa mı para verdim? Bak kullanmıyorum. Ayrı duruyor orada. Ben başlık önemli değil benim için. Yatak önemli. Mağazanın köşesi açık. Bak. Bu yatak emanet duruyor. Bak ne kadar fazlalık var. Bak. Bak ne kadar fazlalık var. Orada da öyle. Baksana bu açıklıkları. Bak. Bak oğlum bak ne kadar açık. Ya ilgisi yok. Ben yataş kullanmasam hadi dersin ki bu böyle. Bak şu köşelerine. Olmaz ya. Yatak dediğin oturacak, kapatacak. Bunun emanet gibi duruyor.
Baza da yataştan değil mi?
Tabii aynı takım aldım. Bak şunlara bak, bak ne kadar boşalmış oğlum. Çuval gibi baksana şuna. Baksana daha yeni aldık ya.
Tamam, sonlandırıyoruz.
Evet. Biz